لا لوين رايحين؟
رحلة بس
مم. في رحلة صغيرة بسيطة.
أنا أنا مفاجأة. هذا شيء.
لقد وصلنا. نعم، لقد وصلنا. انظر إلى المكان.
Küçülüp büyüyecekler. Tam köşeye git bak. Tam bak oraya bak. Arkana bak. Arkana. Tam köşeye git. Beraber çekebilirsin. O köşede dursun, o köşede dursun. Sonra yer değiştirin. Oraya git, oraya. Sen de oraya git. Oraya git. Aynen. Bak kendine. Şimdi yer değiştirin. Sen oraya git, sen oraya git.
Eymen sen bu tarafa geç.
<laughs>
Try to, try to not lose your balance. Just walk straight down.
Git. Arkadaş da geldi bak. Yaklaşın, yak duvara yaklaşın, duvara. Bakın çok güzel. Harika. Duvara yaklaş Fevzi. Bak çok güzel oluyor.
Eymen şuraya geç kuzum. Şu şuraya. Eymen buraya yanaş sen de. Heh, öyle yap. Yap yap.
Çok güzel oluyor.
Yanaş yanaş. Heh.
Yanaşın, evet.
Aferin. Ay zıpla zıpla zıpla. Tamam gel buraya bakayım gel.
Çok güzel oluyor. Gel. Oo, burası da güzel.
Çok güzel.
Ay çok güzel burası. Git.
Hadi gidin oğlum, git geri gelin.
Çok güzel.
Hadi bir daha gidin.
Çok zor.
Zor değil. Oradan git, buradan gelin.
Wow, harika burası. Haydi gidelim haydi. جميل جدا. كم نحن كثيرون. ألف. رائع رائع رائع، صح؟ هيا نذهب. Hadi zıplayın. Sıra sende. Biz papağana bakalım. Papağana bakalım. Bak. Papağan. Burası ne? Fevzi bak, büyük el, dede eli ve bebek eli.
Çiçek değil o alttaki kağıt.
Büyük el. Bu ne? Evet, burası da çiçek. Oo, çok güzel. Burası çiçek. Fevzi gel, bu ne?
Çok çağıracağım.
Bir yüz resmi. Hmm. Çok oldu. Arkadaşın da bak. Şimdi ne zamanı? Resim zamanı. Doğru mu? Tamam.
Bu gözle ilgili şunu sorayım. E, şu ufak yuvarlak sizce neyi temsil ediyor olabilir? Var mı bir fikriniz?